Tamam, cici kız yazayım mı? Tabii ki de yaz. Eren ÇELİK Cici Kız. Arkadaşlar kanalımızın adı Eren ÇELİK Cici Kız. Ben şimdi bakayım. Girdim bir şey.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın adı evet Cici Kız. Daha yeni duyduğunuz gibi arkadaşımdan konuşuyordum. Şimdi devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Sizlerle birlikte oyun oynayacağız ve başlayalım isterseniz. Arkadaşım vardı, ondan birlikte oynuyordum. Bir baktım o şey yaptı. Bir sürü videom var Cici Kız'da. Ama bazıları abimin, bazıları da benim.
Her zamanki gibi. Bu ne be? Arkadaşlar şu an girmesini bekliyorum. 12 saattir bekliyorum. Arkadaşlar şu an girmesini bekliyorum. 12 saattir bekliyorum. Arkadaşlar şu an girmesini bekliyorum. 12 saattir bekliyorum. Ses yemin ederim yankılanıyor. Arkadaşlar. Ses yemin ederim yankılanıyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar girmesini bekliyorum. Birisi mesaj atmış.
Arkadaşlar girmesini bekliyorum.
Abla benim için seni seviyorum de demiş. Tabii ki de kardeşim, seni hep seveceğim.
Seni seviyorum.
Seni sevmeden de duracağım.
Tabii ki de kardeşim.
Ve şimdi kendi canlı yayınıma gideceğim. Bir kişi daha demiş abla beni için seni seviyorum de.
Daha demiş abla beni.
Kardeşlerim ben sizi hep seveceğim. Sevmekten de duracağım. Yani onu anlamanız lazım.
Kardeşlerim ben size hep seveceğim. Sevmekten de
Zaten siz benim kardeşimsiniz, sayılırsınız.
Zaten siz benim kardeşimsiniz.
Arkadaşlar şu an canlı yayın yapıyorum. Ona gireceğim. Arkadaşlar sizin için başka bir canlı yayına girmek istiyorum. Yani bir sürü var.